Selam herkes, ben Eren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Minecraft Survival <laughs> 3.
Ben öldüm. <laughs>
bölüm oynuyoruz. Yanımda Emre ile İslam var.
Lan 33 levelim vardı ya. <laughs>
Evet beyler.
Hi guys.
Bu bölüm arkadaşlar evi tamamlıyorum.
Hadi şey Hayda. Tam bakalım
Arkadaşlarım
Bir kere vurayım mı lan?
çıkarma vakti geldi.
biraz trollcüdür. Beni öldürmeye çalışıyorlar.
Ha, troll, trollcüdür, troll.
Bir kere vurayım mı? Bir kere vurayım mı?
Vurma vurma,
Vurma.
Bir kere...
al şunları. Ben senden almıştım 4 tane.
Vurma ya.
İade ettim.
Nere adına? <laughs>
Ha, İhsan'dan odun alacaktık arkadaşlar. Evi tamamlayamamıştık çünkü.
Çünkü biz fakiriz.
Yürü git lan.
Git lan parayla.
İhsan bekle, vereceğim ben sana.
Bütün odunlarımı alayım da ne alırsın?
Sandık açılıyor sanki. Atsana.
Hayda.
Oğlum odunum yok ki.
İhsan da kırık olmuş. Hayır. Orman ağacı. Orman ağacı.
Ha onu ben <laughs> şey dur bakayım.
Hayır.
Yakıt olarak kullanıyordum ben onu.
Ya.
Al.
Hayır. Şey istiyorum ben. Kütük olarak.
Kanka onu ben yakıt olarak kullanıyorum ya.
Bu da koyu meşe zaten. Tamam ya.
Tamam. Yapacak bir şey yok Eren abi.
Tüh.
Eren beğenmiyorsan al.
Neyse, creative.
Beğenemediysen
Başka bir şey var ama boş ver.
ben onun ağaç ben onun bana da lazım biliyor musun Eren?
Nereden yapacağım?
Bu ağaç bana da lazım.
Emre yok mu sende?
Ne?
Orman ağacı.
Varsa bana lazım kanka, ben daha evimi bitirmedim ki, bismillah.
Ama seninki daha değil.
E kanka
Ama seninki la değil.
içine koyamaz mıyım kanka yani? Eren evden çıktı, defol buradan.
Dur TP neresiydi lan orası? Eksi
Emre videodan sonra
Defol buradan.
901.
sansür koyacağım.
Niye? Koy bana ne? <laughs> Ya bak.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi shader koydum.
Dur doğru mu geldim? Ananı satayım.
Güzelleşti oyun. RTX açık gibi.
Tamam Ladin'i ezberlemişim.
Zenginiz arkadaşlar o şekil.
Göstereyim şöyle size.
Eren şey orman ağacı arıyorum, bulursam söylemeyeceğim.
Tamam.
Sana satayım. Sana satarım büyük ihtimalle.
Ben de gördüğünüz gibi arkadaşlar pirozom var.
Ne yapayım? Hayda. <laughs> Biraz onunla kanka. Ay. Ölüyorum chat.
Bende niye 64 tane çimen bloğu var?
Çünkü niye olmaz? İsa sen de Mardin'e miydin kanka?
Evet.
Eşek <laughs> seviyor musun?
Gördüğünüz gibi evi en son böyle yapmıştık.
Çobanbaşı.
Şimdi böyle.
Evet. <laughs> Eve en son böyle yapmıştık chat. Chat ne diyor bu?
Evet.
Neydi? Neydi arkadaşlar? Bugün ne yaptık arkadaşlar biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar şimdi biz madene ineceğiz arkadaşlar ama madende arkadaşlar bildiğiniz üzere İnşallah adama gank yemem.
Eren ayıp.
Ayıp yatakta olur haydo.
Ben yedim kanka. Ahem. Büyüyünce geçer kanka, sıkıntı yok. Gong. Benim ormancım var bu kadar gank atmıyor. Jungle main bedava harbiden. Bizim aile yani TR'de gördüğüm en iyi jungle'lardan birisidir. Galiba esporcu olsa olurlar. Bırakmıyorlar. Özel insanı. Aa. Eren videoda mısın?
Evet.
O ne lan? Infernal ne? Keseceğim bakalım ne çıkacak.
Ne bu? O ne lan?
Ben de bilmiyorum. İnsan ya sallıyor ya da doğru söylüyor. Ha o bot şey.
Ne botu?
TP at bak. Götüme de. Beni öldürmesin abi şimdi. Canlarım çok güzel çünkü ya. Bulamadım. Bulamadım zaten, gel. Nereye geleyim? Onun TPA. Kınıcık kız kız.
Kınık.
Ay ay Eren.
Bak şimdi gel.
Çalışıyoruz.
Yukarıda bar çıktı. Gördün mü bak?
Onun evet gördüm.
Burada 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 burada.
Orospu çöl.
Beyler beni bu işlere karıştırmayın.
Bu mu?
Tek atar, tek atar.
Yemin et.
Tek atar. Sen kaç? Sende o ya, ben öldüreceğim onu.
Anne ne oldu lan?
Kaç kaç. Piglin oldu. Piglin düştü.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu.
Oha. Aha bir şey düştü. Ver lan onu bana.
Elmas verdi. Kanka kırılmazlık 10 kırılmazlık.
Ver onu bana. Benim o ver. Ver.
Bunun da şeyini geçti. Kanka sen şöyle geziyorum.
Ver.
Düşünsene kanka şöyle geziyorum. Bak şöyle kanka şöyle.
Versene.
Dur kanka. Oha şey verdi.
Ver.
Gece görüşü veriyor. Oo ben kestim. Bana ne bu? Şaka şaka al.
Kaskı ver.
Al al. Al. Al.
Oha, koruma 10 diyor lan. Yok lan, bot senin olsun bot.
Ha.
Bunda değil.
E tamam onu da verdi, umurunda değil olmasın.
Yo, bu güçlüymüş.
Gece görüşü veriyor ya kanka. Çok iyi bu arada. Oğlum çok iyiymiş kanka. Ben de işte
Lan. Ya bu infernal moblar işte böyle. Güçlü
Mevsimlerde.
ama
Kanka ben de ya. O güçlü değil lan o kadar. Abi ya bir tık güçlü de o kadar da fazla abartacak bir şey değil yani.
Hı.
Kapışırken.
Bana cam lazım.
Bu üç,
Sage miyim kanka ben?
bu en güçlülerinden.
Can demedim, cam dedim.
İşte <laughs>
Ha.
İşte Valorantçılar böyle anlar.
ben birazdan cam kazmaya gideceğim de orman ağacı lazım bana.
İsa sen neresin kanka? Mardin'im yoksa? Hala anlamadım ben.
Evet.
Mardin adam mıdır?
Adamdır.
Ananı kötü şeyler yapmış. Onu istiyorum. Of, tüy ayakkabı saçtı. İsa bir tane ondan sana. Kanka onlar rastgele mi çıkıyor yoksa?
Aha.
Şimdi biraz daha kum kasalım.
Ha, anladım.
Bu bölüm evi tamamlayacağız.
Bu şunu şöyle yapayım.
Oğlum senin ikinci bölüm
Sen ikinci bölümde evi bitirmemiş miydin?
Hayır. İşte orman ağacı yok ki.
Ev yapıyordun. Eren senden bir şey isteyebilir miyim kanka?
Ne tarz bir şey.
ayıp ayıp.
Kanka çok çok düşük bütçeli bir şey. Bana şey yapar mısın? Kamp ateşi.
Çok düşükmüş ya.
Düşük kanka, neyse sen de elmas mı istedin?
Ne lazım ki?
Kanka işte ben de bilmediğim için sana soruyorum.
İhsan ne lazım? Ben de İhsan'a sorayım.
Kömür lazım. Köylüysen cevap ver Mardin'le. Dedim ki kamp ateşi için ne gerekiyordu? Çubuk, kömür, tahta.
Ama bende kütük yok.
Yapabilir misin bana Eren?
Yaparım.
Kütük veririm kanka. Kaç tane lazım? Al şöyle.
4.
Al attım oraya.
Neredesin ki sen? Ha.
Şuraya attım.
Senin papan mı o?
Evet. Beğenemedim abi.
Yani bilmiyorum. Rengi kırmızı olsa daha iyi olurdu.
Abi senden bul. Dur boşuna sansür koyma. Sonra deme abi ben sansür koydum Emre yüzünden falandır filan.
Sansür koymuyorum zaten, uğraşmayacağım.
O zaman ananızı.
Hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Küfür etme o yüzden. Uğraştırma beni.
Ama zaten ben küfürcü değilim zaten.
<laughs>
Ne alakası var? İsa ben küfür ettiğim ne zaman duydum? Kovan buldum.
Kovan buldum.
O kovan her yerde var.
İpeksi varsa al.
İpeksi var. Al kovanı.
Şimdi kütük atmışsın.
Evine koyarsın.
Çubuk da var. Kömür de var.
Çubuk zaten. Mevsimlerdi.
Şöyle bakayım.
Hı. Yaptım. Şimdi evimin önüne koydum. Uf ne güzel oldu Emre var ya.
Ya.
Neredesin? Yaptım ben.
Evimde. Başka nerede olurum abi?
3 tane daha kütük var mı? Ana, aa ölüyorum.
Nasıl yapacağım?
Hey.
Emre ne? Buldum ormanı.
Helal helal topla. 164.
Kanka ben istemiyordum.
Allah dur öl.
Onu Eren istiyordu galiba.
Eren dedi zaten.
Eren mi? Ha. Emre gibi gözüktü bir an.
Oh öldü be. Canım çok az kaldı. Yemek var mı? Var. Patates var. Patato.
Patataymış o ha.
Patatesleri ısıtayım ki daha çok doyursun.
Abi çocuk biliyor ya. Yemekçilik boşuna okumuyor.
Ha bir de bu dönem yemek yaparak sınav olacakmışız.
Haydo. Bugün ne yiyeceğiz Eren?
Haftaya makarna makinesi almışlar. Makarna yapacağız.
Ya harbi mi?
Evet.
Bir makarna sarar ya. İnsan sarar değil mi makarna kanka?
Kendi makarnamızı. Ama sen sevmezsin tabii Emre, değil mi?
Kanka neli ekrana bağlı. Makarna ne fakir işi. Ha o şekilde mi? Hayda. Tabii oğlum. Çocuk Nusret'te geziyor yani. Soruda mı? Soruya bak gibi.
Neyse ben şimdi ağzımı açmayacağım ya. Oha, denize yıldızlar yansıyor.
Anasının.
Nokta nokta. Bunu da yapmazlar be.
Anasının.
Emre 3 tane kütük var mı?
Bilmiyorum ki var mı?
Vardır vardır. Allah. Ah. Ediyorum da. Geldim Emre. Nereye bakıyorsun Emre?
Tamam bak bana. La şuraya bakıyorum.
Tavanda örümcek ağı mı var?
Yok oğlum örümcek ağı ya.
Vurma canım zaten 3 ya. Yemek lazım. Al atışına vereyim.
Kim var? Al tamam arkadaş defolun evimden.
3 tane de kütük versene.
Defol. Adam ol.
İnsan orman buldun dedin ama orman ağacı değil bu.
İnsan adam ol ben insan. Bak şimdi yaptığı hareketlere bak. Geldi bu insan sövme.
Bu koyu meşe. Ben dedim ki orman ağacı.
Geldi bu insan sövme amına koyayım.
Neyse.
İyi enayi toprağı.
Bu şey var ya ne jungle var ya bir tane bulduk. Uzun uzun ağaçlar var papağanların olduğu.
Evet. Evet.
Orası işte.
Evet.
Surda mı var? DC. Ha, iyi tamam. Olsun. Tatlımız da yoktu zaten. Şimdi bir fırın yapayım ben. Fırın yapacağım da. Taşım yokmuş.
Saydı Allah Allah, ne yapayım ben şimdi? Sen ne yapayım? Ya da bu seni dövmedim kanka.
Evet öyle. Pişmiş patates de yedik.
Ben iki mok atıyordum. Bir tane şaka yaptım ki abi, sen ne kızın ki?
Şuradan taş lazım bana, alayım.
Al abi.
<laughs>
Şöyle taş işte gelip benim inşaat şeylerimi çalıyor.
Kum istiyorsan var burada.
Yok abi eyvallah.
Sen cam da istemedin mi?
Yuh. Var mı? Yaşıyormuş. <laughs> Ay. İhsan biliyor mu?
Galiba biliyor.
He?
Galiba biliyor.
Biliyor mu yoksa bilmiyor mu kanka?
Ana, bizim evin burada köy varmış ya dibimizde.
Harbi mi?
İhsan bunu biliyordur da. Ha bak biliyormuş. Hem de çok güzel gözüküyor.
Evet, söylemiş kanka.
Tepenin üstünde.
Aa, o zaman o fenerler lazım, oradaki fenerler.
Vallahi.
Anasını sikme de kanka şimdi oranın.
<clears throat>
Bize de lazım.
Ya ben alacağım kadar alırım.
Hepsini alıyor kanka. <laughs> Sıkıntı orada.
Lazım olan olduğu kadar işte.
Oğlum hepsini ne lazım? Evi zaten küçücük.
Kimin evi?
Senin.
Tek yaşadığım için. Ya kediyi gördüm şimdi.
Çok seviyorum sen.
Eski kedim geldi aklıma. Uf.
Arkadaşlar aman o anıyı koy kanka. İşte bir şey ne koymazsın.
Ya şimdi üşenirim ama.
<laughs>
Nasıl koyayım ki zaten? Videoyu tekrar indirmem lazım. Eski videoyu sildim. Yer kaplamasın <laughs> diye.
Geberdi gezdi. Sözde mezar yapacaktı. Ne yaptı? <laughs>
Mezar koyacağız zaten de. Emre, İhsan zaten bu köyü yemiş. Bir şey yok burada.
Oğlum fener de mi yok?
Fener de yok. Meşale var.
Harbiden afiyet kanka.
Golemi yememiş. Ben yiyorum onu.
Üzgünüm golem.
Tost usta abi. Abi bana bir eşek etinden döner yapar mısın?
Lütfen gül atma. Heh, atma. Oh, demirimiz de oldu. Domuz var, domuz kesmeyeceğiz.
TNT'ler var. Harbi mi?
Ya tek atıyor. Aa.
Eren buradaki samanları niye almadın? Köylü müsün? Sandıkta bir tane patates var. Patatesleri de alak.
Ya dur bir ya. Dur bir ya. Yardım et ya.
Yardım et, yardım et, yardım. Bilmem nerede.
Anan.
Hayda Eren sinirlendi. Eren siz niye bu kadar sinirlisin?
Eşyalarımı alamıyorum ya.
Hayda niye abi? Gene mi öldün?
Oo.
Kim öldürüyor ki?
Boğulmuş tek atıyor mızraklı.
Nerede?
Köyde.
Köyde nerede? Ben de köydeyim zaten. Köylü. Nasıl tek atıyorum? Bir tane mi mızrak atıyor sadece?
Evet. Ya yürüyeceğim ya.
Anasının. Abi.
Bir mızrak değiyor, ölüyorum.
Ay gördüm. Mızraklı yok ki oğlum.
Var var orada. Dur geliyorum, bekle.
Gel gel.
Bek yazdım. Ölmem inşallah. Ah! Vurma vurma. Ah, kaçtım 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 kaçtım. Dur. Of.
Blok attım.
Orada bak. Mızrağını almak istiyordum ama. Uy, kafamı uçtu.
Şu an mızrakla blok atıyorum kanka. Mızraklı kendi adamlarını atıyor.
<laughs> Abi öldün. Emre oyalı onu. Eşyalarımı alıyor.
Ananı tek atıyor.
Allah vuracak bana.
Abi özür dilerim. Yemin ederim özür dilerim abi. Yemin ederim, yemin ederim. Her şeyi sen yaptı abi. Abi sen yaptı abi. Gir eve gir. Kalk kalkanım sen de mi istiyorsun?
Kılıç kırıldı.
İhsan TPA istiyorsan bana.
Ben 3 tanesini öldürdüm de bunlar hep yaylı. Yay diyorum. Ne ya, oltalı.
İhsan direkt eve gel eve. İhsan mızrağımı çaldı. Ay mızrağım diyorum, şeyimi çaldı. Al. Benim zaten nelerim var? Bu var. Bu var. Bunlar evet. Tam doğru şeyler iyi. Oğlum nasıl vuruyorlardı gördün mü? Çok fazla vuruyorlardı. Ne oldu lan? Eren gidiyor geliyor bir tane daha getiriyor amına koyayım şu boğulmuşlar.
Lan sen nasıl yürüyorsun?
Suyun üstüne yürüyorum lan neredeyse baga giriyor böyle.
Evet, ben de görsem video direkt yürüyorsun.
Harbi mi?
Çok güzel gözüküyor ama efektleri. Çok tatlı. İhsan mızrak aldın mı?
Aha geldi bir tane.
Aa! Wither!
Ejderha geldi. Ne oluyor?
Oğlum nerede?
Lan kaç. Gitti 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 geri gitti.
Hayır, boğulmuş oğlum bu. Aşağıda orada görüyorum. Canı çok az kalmış.
Yemin et.
Level 4.
Ay gördüm şurada.
Allah. Wither.
Ses mes çıkıyor kanka.
Wither gibi bu.
Aa öldü galiba. Sen öldürdün mü?
İhsan yaptı galiba.
Ne çıktı? Ne?
Ya İhsan her şey kondu ya.
Ana. Verimli bu ne oğlum? Ya bize geliyor İhsan gelip hemen.
İhsan yaşıyor bu hayat.
İhsan hani TP vardı? Amına kodumun TP var. Sen direkt TP attın.
Yalancı.
İşte abi görüyorsunuz yalancı insanlar.
Sonra bize fakir diyor.
Yalancıdır.
Çalıyor eşyaları.
Ejder var deyince heyecan yaptım. O ama ejderha geldi amına koyayım. Baktım o nefes var ya, nefesin aynı şeyini attı galiba. Ben kaçtım direkt. Alt alt tarafta atıyordum. Ama işte ejderhaydı galiba. Ya bir daha gelsin ya, ben hiç öldürmedim ya. Şey var ya, işlediğin ağaç vardı ya, yok bu da odaymış.
Ha ben geldim.
Ama var burada evet.
Oh be, alayım şuradan bayağı. Evet arkadaşlar geldik bayağı.
Hayda dostum TP yok muydu hayda.
Ve İhsan dedik oradan.
TP diyorum.
İhsan izin verdi.
TP oğlum sadece TP'ye var. P yok.
İhsan'ı söyle.
O Enderman siktir sal beni lütfen, sal beni lütfen, sal beni lütfen, sal beni lütfen, sal beni. Lütfen sal beni lütfen, sal beni lütfen. Hayda. Ağla amına kadım.
Ah, ah, ah. Panda saldırıyor.
Gözlerime bak.
<coughs>
Allah! İskelet niye bu kadar çok vuruyor böyle?
Ben pandayı vurdum, saldırıyor. Önceden saldırmıyordu bunlar. Bunlar da iyice canileşmiş.
Ya Enderman sen ne diyorsun amına koyayım, siktir git ya. Geleceksen götü ver.
Oo, bayağı karpuz var burada.
Neredesin oğlum sen, neredesin, gel gel. Allah! Şaka yaptım ki abi. Vallahi şaka yaptım. Yemin ederim Kur'an şaka yaptım. Kur'an. Abi Kur'an şaka yaptım. Bu çocuğu kız ne?
Level 17.
Para geldi. Oğlum bura ne ram? Alttaki ne? İskeletmiş.
Evet.
Ay ay.
<coughs>
Ah, Allah'a şükür.
Ah! Ana var.
Elmas mı? Oo, sandıktan elmas çıktı.
Ama ben kendime kazma yapacağım. Minecraft, Minecraft.
Bana getir, ben sana veririm onu diyeceğim. Gel ben bak mineshaft buldum, beraber kasarız.
Dur bir dakika, 5, 3.
Bir de yemek birazcık.
Sen bir tane demir var mı? Şimdi bana bayağı yine.
Öldüm ama öldüm. Öldüm kanka. İnşallah bir elmas. Oy.
Gel Emre, videoyu bitireceğim.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Baya güzel bir yer buldum. Zombileri böyle ateş edip öldürebilirsiniz arkadaşlar.
Gel İhsan. Dur geleyim, video bitireceğim.
Öldüm, öldüm, yapma, öldüm. Vallahi öldüm. Vallahi. Allah çarpsın öldüm. Öldüm, öldüm. Eşyalarım hepsi lava gitti değil mi bana?
Evet gitti.
Orospu çocuğu şey.
Emre şimdi Alt F4 yapacak.
İskelet. Elmaslarım, tamam elmaslarım çok. Aa tamam gitmemiş lan, gitmemiş. Hepsi ucunda durmuş. Of, İhsan'ın verdiği şu şey var ya. O çok önemli benim için.
Daha fazla bu tarz video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bana abone olun.
Hoşçakalın. Bye.
Şimdi.